Ay. Ha.
Hamiyet teyze, ben gelmeyeli bayağı unutmuşum.
Ha.
Ne yapacaktık biz şimdi?
Sıkıntını, üzüntünü, gelecekte olan planlarını, yani kafanda ne varsa yazıyorsun. Altına adının ve soyadının baş harflerini yazıp üç kulüvallah bir elham okuyorsun, dala asıyorsun. Al.
Her ne kadar birbirlerine söylemeseler de hepsi ağaca mendil asmaya gittiler. Kimi tanıdıklarının kalbini kırmamak için gitti, kimi ise adını bir türlü koyamadığı nedenlerden dolayı gitti. Kimi geleceğe yönelik kaygılarından dolayı, kimi şimdiye yönelik korkularından dolayı, kimi ise merakından dolayı gitti. Oraya gittiklerinde geçmişte astıkları dileklerini buldular.
Allah'ım inşallah uzun boylu güpgüzel bir kız olayım. <laughs>
Gerçekleşmeyen dileklerini,
Allah'ım hadi yine iyisini söyleyen Tayfun gibi saçlarım olsun ya Rabbim.
gerçekleşen dileklerini
Allah'ım çok, çok, çok zengin olayım. Ama çok zengin olayım. Hiçbir işim ters gitmesin. Çok zengin olayım demiş miydim? Demediysem çok, çok zengin olayım.
ve gerçekleşme ihtimali olan dileklerini.
Allah'ım şu Eda bana bir kez seni seviyorum desin. Ne olur ya Rabbim, bir kez.
Karşılarında sadece bir mendil ağacı olmadığını anladılar. Orada on yıllar boyunca kurdukları hayallerin koskocaman bir arşivi yatıyordu. Bu süre boyunca hepsi hayal kurmuştu. Hepsi bir rüya görmüştü zamanında ve yeni rüyalarının gerçekleşmesi için birbirlerine ihtiyaçları vardı.